Bugün burada merhum Kazım Özdilek 30 Ağustos Zafer Mahallesi Sağlık Sağlık Merkezi'nin açılımı törenine bir araya geldik. Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir Bey, misafirlerimiz ve davetlerimiz hepiniz tekrar hoş geldiniz. Başkanım Şadi Bey ve birçok mahalle halkımız mahallemizin yeni gelişmekte olan yerleşim yeri olarak biliyorlar. Bugün yaklaşık 30 bin civarında bulunan mahallemizde belediyemizin alanına giren yerlerde hizmetler yapılmaya başlandı. Tabii başta ben, muhtarınız ve sakinlerimiz hizmetlerin geç gelmesinden yakınıyoruz. Birazdan başkanımız hem açılışı yapacağı sağlık merkezi konuşmasında belediye olarak yaptıkları, yaşadıkları tasarruf genelgeden bahsedeceklerdir. Biz mahalleli olarak hizmetlerin eksikliğinden yakınıyoruz başkanım. Mahallemizde Nilüfer Belediyesi tarafından asfaltlama, asfalt yama, yolların düzenlenmesi yapılıyor. Çöplerimiz haftada 3 gün toplanıyor ama nüfus yoğun olduğundan yeterli gelmiyor. 4 gün olmasını istiyoruz.
Sayın protokol üyeleri, kıymetli misafirler, bugün burada rahmetli babamız Kazım Özdilek adına yapılmış olan bu sağlık ocağının açılışı vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi en kalbi duygularımla saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde insan öldüğünde amel defteri kapanır, üç şey hariç: sadakayı cariye, faydalı ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat buyurmaktadır. Bu anlayışla burada hizmet verecek olan sağlık ocağının rahmetli babamız Kazım Özdilek adına bir sadakayı cariye olmasını temenni ediyoruz. Bu merkezden şifa bulan her insanın yapılan bu hayra vesile olacağına inanıyoruz. Rahmetli babamız Kazım Özdilek hayatı boyunca iyiliği, merhameti ve hayırsever kimliğiyle örnek olmuş biriydi. Onun adını böyle anlamlı bir hizmetle yaşatmak bizler için hem büyük bir onur hem de önemli bir sorumluluktur. Yüce Allah'tan bu eserin hayırlı olmasını, hizmetinin bereketli kılınmasını niyaz ediyoruz. Burada görev yapacak tüm sağlık çalışanlarına da kolaylıklar diliyoruz. Bu eserin gerçekleşmesine katkı sağlayan herkese, öncelikle buranın müteahhiti olan eniştem Murat Saadet'e, annem Kerime Özdilek'e ve emeği geçen tüm kişilere şükranlarımı sunuyorum. Saygılarımla arz ederim.
Çocuk hastalıkları sağlığı uzmanı ve hocası olarak birkaç kelime etmek isterim. Birinci basamak sağlık hizmetlerinin tabana yayılması sosyal devlet olmanın gereklerinden bir tanesi. Tabii devlet kim dediğimizde burada cevabı en iyi veren bir etkinlikteyiz. Devlet hepimiziz. Devletin yapacağı buradaki yapıları hayırseverlerin üstlenmesi devlete hep beraber sahip çıkmamız demek. Burada Kazım amcanın, merhum Kazım amcanın ve oğlu sevgili Ömer Bey'in bu konudaki katkılarını yadsıyamayız.
Sayın Nilüfer Belediye Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Başkanım, Başkan Yardımcılarım, değerli Özdilek ailesi, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, muhtarlarım, değerli katılımcılar, sizleri Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve şahsım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Muhtarımızın talepleri gayet güzel. Üç defa üçüncüye geliyor dedi ama son bir ayda üçüncüye geliyor diye demeyi unuttu. Ben buraya tabii ki bütün mahallelerimiz olduğu gibi bu mahalleye de olabildiğince sık sık buralara gelmek ve buraların ihtiyaçlarını yerinde görmek için çabalıyoruz. Burası da bu bölge, burası Kayapa, Hasanağa, bu bölgeler hızla gelişen bölgeler. Doğal olarak beklentileri, istekleri, arzuları, ihtiyaçları her zaman yüksek düzeyde. O nedenle muhtarlarımız da bunları talep etmek konusunda da ısrarlı ve de haklılar aynı zamanda. Çünkü insanlar burada yaşıyor ve burada işte tozunu, toprağını yutuyor. İşte asfalt ihtiyacı var, okul ihtiyacı var, diğer ihtiyaçları var. Bunları da bir şekilde muhtarlık bütçesiyle yapılmayacağına göre işte ilçe belediyesi, il belediyesi, kamu devlet tarafımız ve çok kıymetli bağışçılarımızla bu meseleleri el birliğiyle çözmeye çalışacağız hep birlikte. O nedenle muhtarımızın taleplerini sevgiyle karşılıyorum. Karşılamaya da devam edeceğim. Siz talep ediniz, biz de elimizden geldiği ölçüde yapacağız buradaki hizmetlerimizi. Tabii bugün buradaki bu buluşmamız çok kıymetli, değerli bir buluşma. Yani burada insan sağlığıyla ilgili hizmetlerimizi üreteceğiz inşallah hep birlikte. Daha geçtiğimiz haftalarda yine bu mahallemizde toplam 6856 metrekarelik Zafer Parkı ve Koşu Yolu Parkı'nı devreye almıştık. Onun açılış törenini yapmıştık.
Bugün de burasını inşallah yapıyoruz. Bu parkımız ilçe genelindeki 422. parkımız olmuş oldu. Böylece parklarımızı çoğaltmaya da devam ediyoruz bir taraftan. Parklarımızda, buradaki parkımızda çocuk oyun grupları, koşu yolu ve spor alanlarıyla bu mahallemizin sakinlerine yeni bir nefes alma alanı sunmuş olduk. Nilüfer'de her hizmet yaşamı kolaylaştırmayı amaçlıyor. Sağlık da bu anlayışın merkezinde yer alıyor. Dolayısıyla 30 Ağustos Zafer Mahallemizin 15 bini aşan nüfusuyla büyüyen ve gelişen bir yaşam alanı. İhtiyaçları da aynı nüfus büyüme hızıyla devam ediyor. Bizim bu talepler arasında geçen bazı konularda sadece ilçe belediyesine ya da il belediyesine doğrudan bağlı işler değil. Yani bir sokağın, bir caddenin asfaltlanabilmesi için, yani üst yapının yapılabilmesi için o caddenin ya da sokağın altyapısının bitmiş olması gerekiyor. Altyapıya girince bir tarafta BUSKİ, hadi Büyükşehir Belediye'mize ait. Ama öte taraftan doğalgazı, elektriği, telekomu, bütün bunların hepsi altyapıda bitmiş olması lazım ki belediyelerimiz üst yapıya girebilsin. Oradaki gecikmeler de bir şekilde bu mahalledeki hizmetlerimizin bir miktar aksamasına neden oluyor. Ama biz de elimizden geldiğince hızlıca altyapısı biten cadde ve sokakları iyileştirme çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Mahallemizin güçlü bir sağlık merkezine olan ihtiyacını da yakından takip ettik. İşte bugün o ihtiyaca yanıt veren modern bir tesisi hizmete açıyoruz. Bu merkez dayanışmanın güzelliğini yansıtan özel bir çalışma oldu. Katkıları ve örnek duruşu için tüm Özdilek ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Aile büyükleri merhum Kazım Özdilek'in adını burada yaşatarak hem bir anlam hem de vefa taşıyan bir yaklaşım sergilediler. Kendilerini rahmetle anıyoruz. Nilüfer Belediyesi Kazım Özdilek Ek Hizmet Binası bünyesinde hizmet verecek olan 30 Ağustos Zafer Aile Sağlık Merkezi 674 metrekarelik çağdaş bir yapı. 5 hekim odası ile planlandı. Şu anda 3 hekimimiz hizmet vermeye başladı. Burada 112 acil birimi, laboratuvar, tıbbi müdahale odası, aşı odası, gebe izlem ve bebek bakım alanlarıyla ailelerimizin her anında yanlarında olacağız. Ayrıca engelli muayene odasıyla erişilebilir sağlık hizmeti bakımından önemli bir iş de yapmış olduk.
Artık mahalle sakinlerimizin sağlık hizmetleri için uzak mesafelere yönelmek zorunda kalmayacağı bir ortam yaratmış olduk. Yaşamın en hassas anlarında bu merkezin kapısı daima herkes için açık olacak. Sağlık herkesin hakkı. Bizim görevimiz de bu hakkı güçlü, güvenilir ve ulaşılabilir hale getirmek. Bu tesis, bu anlayışın somut bir adımıdır. Bu çalışmaya katkı koyan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca tekrar bağışçımız Ömer Özdilek ailesine, mimarımıza, müteahhitimize, tabii ki Sağlık İl Müdürlüğümüze ve belediye çalışanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Özdilek ailesi.
Ve yeni merkezimizin mahallemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Hocam annem buranın plaketi hak edeni, çünkü
Ömer Bey buyurun. Buyurun bizimle de paylaşın. Buyurun.
annem olmasaydı bu bina tamamlanmazdı. Gerekirse kolumdaki bilezikleri sıyırır veririm oğlum dedi. Her şey için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda eniştem de buranın müteahhitliğini yaptı. Hiçbir şeye şey yapmadan, maddi olarak şey yapmadan kendisine şükranlarımı arz ediyorum.
Buyurun.
O zaman annemize ayrıca çok teşekkür
Evet.
Çok teşekkür ederim damadıma ve oğluma.
ediyoruz.
Onlar da çok yardım ettiler. Allah razı olsun onlardan.
Evet, çok teşekkür ederiz güzel annemize. Ben de güzel annemizin önce ellerinden öpüyorum, sonra takdim ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Bir kez daha Kazım Özdilek'e rahmet olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Açılışımıza plaketimiz.
Şey diyecek misin?
Ömer Bey, sizi de davet edelim böyle lütfen. Bu kıymetin hayata geçmesi.
Ayşegül Hanım buranın mimarı. Teşekkür ederiz her şey için. İlk başlandığı ruhsat aşamasından son yapı kullanımına kadar emeği çok büyük. Özellikle belediye ile olan ilişkilerimizde kendisi çok yardımcı oldu. Kendisi de herhangi bir en ufak bir maddi şey olmadan sonuna kadar bize destek oldu. Kendisine şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten mahcup oldu şimdi, onu gördüm. Biraz da hani bu duygu çok önemli bir şey. Emeğini veriyor ve o da buraya bir bağış yapıyor. Ve bu söylendiği için de mahcup oluyor biraz. Mahcup olmayalım, siz yapın. Yani burası bir kadın şehri, özellikle bir kadın olarak buraya destek verdiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Nilüfer gerçekten dayanışmayı bilen insanlar topluluğu.
Eğitimlisiyle, ticaret yapanıyla, çalışanıyla herkes bir şekilde toplumla dayanışmayı seviyor, istiyor. Ben de böyle bir kentin belediye başkanı olduğum için çok büyük gurur duyduğumu sizlerle söylemek isterim. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Tabirle kısa bir dua ile açılışını yapalım. Buyurun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. İnsanlık için hayır mabında sadaka-i cariye yapan firma sahipleri, cemiyet sahibi kardeşimizin hayırlarını kabul eyle ya Rabbi. Belediye ve İl Sağlık Müdürlüğümüz tarafından burada insanlık için hizmet verecek olan bu müessesenin hayırlara vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Özdilek ailesinden bu dünyadan ebedi aleme göç etmiş olan babalarının ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Şu güzel cennet vatanımızı bizlere emanet bırakan, her karış toprağında hakkı bulunan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimizin ve bu dünyadan ahirete göç etmiş olan tüm gazilerimizi rahmetle yad ediyoruz, sen buyur ya Rabbi. Hayırların fethi şelelinde rafı için, şu güzel müessesenin hayırlara vesile olması için, şehitlerimizin, şühedalarımızın, gazilerimizin, evliyalarımızın, enbiyalarımızın ruhları için, amin diyen din kardeşlerimizin sağlık ve selameti için, hayırlarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Nilüfer Belediyesi Kazım Özdilek Ek Hizmet Binası ve 30 Ağustos Zafer Aile Sağlığı Merkezimiz 30 Ağustos Zafer Mahallemize hayırlı uğurlu olsun.